Yakışıklı adam değil mi? Nehir bağış gecesindeki doktoru stalkluyor Serhan.
Eğlence çıktı sana da.
Ama sabahtan beri kaçıncı bu? Yeter artık, başımız şişti ya.
Ay evet ya. Ne bu alarm taktırmalar falan? <laughs> Yani sanırsın ki dünyayı yöneten yedi aileden biriyiz. Hayır ya, ne var ki o bodrumda?
Aa, abim röportaj vermiş basına.
Başka çıkarımlarda bulunduğunuz için maalesef açıklama yapacağım.
Ne röportajı?
Azra bir operasyon geçirdi. Şu an Amerika'da. Ben de yanındaydım tabii ki. Ama işim ve kızımızdan ötürü geri dönmek zorunda kaldım. Azra gayet iyi ve müşahede altında.
Ne yapmaya çalışıyor abim? Nasıl böyle bir yalan söyleyebiliyor anne?
Emirhan ailemizin itibarını korumak için ne gerekiyorsa onu yapıyor oğlum.
İyi de bu kadar zaman geçti anne. Yani Emirhan, Azra'nın hala yaşadığına nasıl inanıyor? Pes.
Ya şöyle şeyler söyleme Melda. Ya aksi bir haber almadığımıza göre ben inanıyorum Azra yaşıyor. Elbet çıkacak bir yerden.
Bu arada topuklularla da aran iyi.
Manikürüm de geliyor. Zengin bir ailem olabilir mi?
Belki de eşin.
<laughs> Evli olduğumu hiç düşünmedim.
Neden? Olamaz mısın?
Parmağımda yüzük izi yok.
Her evli olan alyans takmıyor sonuçta.
Bilmem. Ben takardım herhalde. Yani insanın sadakatini göstermesinin nesi kötü? Hele ki seviyorsa. Hiçbirini sevdim mi acaba?
İyi akşamlar beyler.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Efendim Nehir? Leyla mı? Tamam, sakin ol. Geliyorum.
Peki sen doktor? Sen hiçbirini sevdin mi? Ondan mı kaçtın Amerika'ya? Bildim değil mi? Birini çok sevdin, sonra onu unutabilmek için ta uzağa gittin. Ailenle anlaşamıyordun o zaman.
Kalkalım mı artık?
İleri gittim değil mi? Ya maksadım seni kırmak değildi. Tutamadım kendimi, özür dilerim. Biraz daha otursak olmaz mı?